Gel hele. Ben Allah'ın adı anne tepsiyi tutsun gel lan.
Selim. Gel. Gel seni şu kasanın üstüne oturdurum. Gel anne.
Arife'yi çağır hele Arife'yi.
Arife'nin işi var kız içeride. Bulaşık makinesini boşaltıyor o da.
Ramazan'ın Perşembeden de araba bulacaksın.
He, Perşembeye git bir sor bana. Komşu da domates alacakmış melemenlik. O da Perşembeye bir gideyim bağlım diyor.
Nerede şey süzgeç, patates süzgeci?
Daha bak şurada senin tepsinin içinde. Patates mi alacak harferitösün içinden değil mi?
Hangi tepsi?
Bak yenge patlıcan koyuyor ya. Onun yanında süzgeç.
Bu mu patates süzgeci?
He.
Durayım da. Bu mu? Bir görünele.
Eltimin böyle patlıcanlarını kızarttık. Bitti. Şunu da şöyle toplayayım da. Şurada şöyle çul çilte serdiydik. Oturduk sabah sabah üstüne. Selim Yaşar abi çek bizi dedik. Çekmem diyor. Fatma'nınki zaten kuruyor değil yüzü. İyi, daha şu sudan çıkacak. Bir tutmadı şöyle ayağı koka geçti de.
Hey! O ben giderim. Bak.
Bir yandan da video çekiyor Ahmet abi.
Dosyaya mı çekecek?
He.
Gülcan Gülcan Hanım çekecek.
Gülşen ablayı çekiyorum tabi. Gülşen ablayı biliyor benim takipçiler.
Ee,
Abari.
tanıyorlar komşu.
Vallahi kanlı yarak cacık ne yaptık çektik ya.
Ana bacına ben
Hı.
Baş gözü karanlık ne uğraşıyor? Yapacağım, satacağım, koyacağım şarap.
Bacına böyle oldu.
Tabi.
El ayak tutar.
Burada da böyle Ahmet abi var. Eltimin komşusu oluyor. Eltim de burada oturuyor böyle.
Lan kardeş! Nasıl integral lan? Hiç çekmiyor bu lan. Bir gelin lan.
Ama bir söyle hele söyle, internette çekmedi.
Lan bıktırdınız lan.
Vallahi bizim internette hiç çektiği yok. Koş koş. Ha, herhalde Türk Telekomcu gelmiş. Böyle daha bunu suyun içinden alacağız. Burada da böyle yağımız niye var?
Şöyle güzel ya.
Süzer kız pek yağsı çıktığı yok zaten.
He he şöyle güzel.
Tepsi getirdim.
Bari bir sürü, bir sürü yağ çıkmış şuraya.
Bak hele seninkini şu siyah tepsiye al.
Tamam.
Arfe verdi getirdim de. Emek olmayınca yemek olmaz. İlla ki emek vereceksin.
Sandıktan hasta büyümüş bu hale bile.
Demek ki patlıcan kasası böyle mi oluyor ki acaba?
Hasta bilmiyorum, daha yeni görüyorum ben böyle.
Patlıcan kışlığı yapanlar yorumlara yazsınlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapın. Beğeni atın. Nasıl karanlık gösteriyor ki?
Güneşten mi ki?
Bilmem herhalde.
Dumandan mı?
Annemgilin var nohutunu çektim, o da böyle simsiyah gösterdi. Dışarıda güneşin altında olduğumuz için siyah çıkıyor.
Benim adam gel. Ben buna domates getirdim.
E, domatesi al gel haydi ipi, lafıyla eğlendin sabahtan belli.
Şamil mi hangisi? Lan kardeş!
Türk Telekomcuları. Türk Telekomcularından mı gidiyor kız domatese? <laughs> Bu da dünürümüz Fatma yeni geldi. Bunun da patlıcanlarını soyduk.
Kolonya getirmiş bir içelim öyle. İç iç. Arda niye aradı ki? Dur bakayım.
Arkadaşı patates kızarttı.
Arife'de patates ne mi kızartmış? Çocuk çay koymuş. O da boş durduğu yok. Bu gelen de Arife'nin kaynanası oluyor. Fatma. Onun da patlıcanlarını soyduk. Ben sabah erken geldiydim buraya. Şu görünen patlıcanlar da Fatma'nın. Hı. Böyle sizlere eltimi azıcık yaklaştırayım. Ben apartmanın içine girdim. Hani işliklerindeyim. Ya dersen hani güneşten net çıkmıyor. Ravza gel hele bura. Ravza gel hele.
Nerede senin?
Fatma neyle gelmiş ya kız?
Oğlum getirdi de
Ha şöyle ettiğin o muydu?
İşim var dedi, o da anlamadı.
Ama şey Ahmet abi onlarla gitti hani.
He, onu getirdi.
İyi. Biz getirin domates diyordu.
Sen tut ben alayım, gel.
İyi biz koyuyor. Meşraf gitti adam sırrına.
Ay burası.
Coca-Cola'nı bir daha döndürül abi şeker alana kadar. Kocaman var. Onlar o bir oraya. Ha tamam.
Vallahi millet hiç terlemeden kış kapıyı koyacak. İs olmadan, duman olmadan. Şimdi is olursa kışında rahat rahat gidiyor.
Bu adamı getir.
Ha, koy. Ya şu tombilini alalım. Ah. Bu da bunu kızarttık ya, kızarttı kızar. Ama orada patlar.
Ama daha kızardı.
Yo yo dökme dökme yeter tamam. Dünürün patlıcanına geçtik şimdi de. Bir de onun kızarttık mıydı ya? Az bir eltimin var. Şimdi on kilo da ben alacağım. Bunlara baktım, ben de iştaha geldim.
Abi mesaj atsın, Sibel'e söyleyelim de akşama gönderir Filiz.
O siparişlerle bir şeysin kız.
He. Yok.
Fatma diyor ya biz bir dünya sipariş aldım deyin.
Tamam sizinkinden haber yok diyelim de.
Tamam.
Toplasınlar.
otuz kilo biri istedi, kırk kilo biri istedi diyor ya Fatma.
Onlara mesaj attık akşam.
Ama şalvarına muhat ol, kapı verir ha. Ateş dolanıyor içinde ocağın.
Ana Fatma'nınki nasıl da sıçradıydı Filiz. Üstümüze başımıza var ya ya hep sıçradı kız.
Acaba suyum içine aldıydı ki?
Patır patır düştü kız Fatma'nınki kız kızardır hana.
Benimki mi?
Yok şu tepedenin, bu senin.
Bak o şey. Depedenin depedenin.
Sulu. Sulu
Acaba suyum içine aldıydı ki?
Suyunu bezi, suyunu bezine şiitti sildi. Ya suyunun içine aldı olsun bilmiyorum vallahi
Hani yüzüm çekmiyor anne.
Suyu, suyu oğlum sıçrar.
nasıl.
Aha kızım değil mi? Bana verdi, yine verdi. Aman ben patates aldım diye. Ya zaten sen şey yanıyor mu? Tüp yanıyor bak hele kızım sana koş koş. Almadım herhalde bütün aldım.
Şimdi kızaran patlıcanlarımızı biz böyle alıyoruz bir süzgece.
Kızarıp da kızım pek yanmıyor. Sen bak sen yapıyor musun?
Oktay Usta gibi Filiz.
He.
Hatice ne zamana geliyor?
Ne yapacaksın vallahi yazın Oktay Usta olmazsan kışın hiç olamam.
Yaz ayarlıyor mu?
Ben kış patlıcanını hiç sevmem. Hani sünger gibi oluyor içine, bileyim bir tuhaf oluyor.
Şerbetli oluyor bir de. Kim geldi?
Bir de kızartma hem yaptın hepten yağı çekiyor.
Ha. Bu da bitti.
İşte bu.
Hı.
Filiz sen yapsan mı böyle?
Ben mi şu kanlı yağlılıktan yaparım Fatma. O şu inceden hiç yapmadım. Bunlar da böyle dilim dilim doğruyorlar. Kurdanlıkmış. Ben de bunu bu sene gördüm vallahi. Yani televizyondan hem sürekli görüyordum da yemek yapılırken.
Bu senin şu.
Fark etmez senin benim.
Vallahi kurdanlığı murdanlığı da hiç yapmadım Fatma ben. Közlemeyi yaptım. Şu yağda kızartmayı yaptım. Hani bu sene değil de öncelerden yaptım. Bu sene de sipariş verdik, gelecek azar. İtinayla sipariş alınır diyorlar.
Kızım hepimiz kızım anlıyor bunlar. Doğramıyor. Ya da şuradan şöyle doğrayayım.
Azıcık Fatma var ya iri iri şey diyecekmişsin. Dileyeceğimsin onları. Dilimlerini iri yapacağımsın. Atınca incelir diyor.
Ama çok da iri değil.
Biz böyle kurdanlığımızı da attık. Kıymayı yem, köfte gibi yapıyorlar. Hani patlıcanla beraber sarıyorlar. Öyle tepsiyle hani fırına sürüyorlar. Güzel oluyor. Biz böyle patlıcanlarımıza közlemelik attık. Eltimin de patlıcan kızartma işi bitti böyle. Bunu da közleyip buzdolabına koyacakmış. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Biraz da var şöyle. Burada da leğenimizde kalan yağlarımız.
Buraları şimdi az sonra hepten toparlayacağız. Şimdi Arife çay hazırlamış. Onu bir içelim. Kahvaltıdan sonra görüşürük. Biz böyle közlenmiş patlıcanlarımızı soyduk. Hani o esnada çekmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Kışın tüketeceğiz. Buzdolap poşetine koyacağız. Allah mağazadıyla yedirsin. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.
Sen de abone misin?